Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde nesneleri döndürme, hareket ettirme, büyütme, küçültme gibi olaylara bakacağız ve birkaç kısa yol daha öğreneceğiz. Ee, şu üst kısımdan ulaşabiliyoruz arkadaşlar ilk olarak nesnelerimize. Ee, ilk e, nesnemiz Select Object arkadaşlar. Bu seçme işlemini yapıyor. Sahnede bulunan şöyle bir tane box çizeyim. Sahnede bulunan objeyi seçme işlemine yarıyor. Şöyle basarsanız obje seçili, seçili hale geliyor. Bunun kısa yol tuşu Q tuşudur arkadaşlar. Ee, örneğin bakın şimdi buradayım. Q tuşuna basıyorum. Select Object'i e, seçiyoruz arkadaşlar. E, nesneleri seçme işine yarıyor dedik. Şimdi bir diğer kısa yolumuz, bir diğer e, özelliğimiz e, hareket ettirme arkadaşlar. Select and Move. E, bu da arkadaşlar nesnemizi X, Y, Z eksenlerinde hareket ettirmemizi sağlıyor. Bunun kısa yol tuşu da arkadaşlar e, W. Yani zaten sırayla gidiyor. Bakın Q'ya bastım, W'ya bastım. E, Select and Move e, butonuna seçili hale geldi. Şimdi arkadaşlar bunu buradan değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu değiştirmenin bir diğer yolu da aşağıdaki koordinat sistemi e, bölümü. Bakın buradan isterseniz sayı girebilirsiniz. İsterseniz yanındaki oklarla hareket ettirebilirsiniz. Peki sıfırlamak için ne yapacağım? E, sıfırlamak için arkadaşlar şu oklara sağ e, tıklarsak mouse iki ile sıfırlarsınız arkadaşlar istediğiniz yere. Bakın e, hareket ettiriyorum şöyle. E, şimdi e, oklara e, X koordinatında oklara sağ tıkladım. Bakın sıfırladı. Y'de sağ tıkladım sıfırladı. Z'de sağ tıkladım sıfırladı. Bu ikinci e, kullanma tipi. Üçüncü kullanma tipimiz de arkadaşlar gene Select and Move'a sağ tıklarsak karşımıza gelecek olan pencerede değişiklikler yapabiliriz. Bu değişiklikler e, burada gördüğünüz gibi World ve e, Offset World var arkadaşlar. Şimdi bakın World'de şöyle değiştirdim ben. Görüyorsunuz yüz yirmi altı. Hatta bakın yüz yirmi üç. E, benim buna e, sekiz santim eklemem lazım. sekiz santim daha büyümesini istiyorum. Hatta sekiz nokta dört büyümesini istiyorum. Ben bunu e, en az bir on saniye, beş saniye düşüneceğim. sekiz nokta dört eklersem kaç olur diye. Hemen bakın Offset World'den şöyle sekiz virgül dört ekledim arkadaşlar. yüz yetmiş iki virgül iki konumuna gitti ve Offset World'üm e, Sıfırlandı. Bu offset world arkadaşlar, e, ekstra bir ekleme yapmak istiyorsak herhangi bir koordinatta e, offset world'e yazarsınız. Sadece offset world'de yazdığınız kadar ekleme yapar arkadaşlar. Bu bize oldukça kolaylık sağlıyor. E, böyle basit projelerde, hatta şimdi bile olsa saçma görülebilir ama e, şöyle sıfırlayayım. Gene burada da oklara sağ tıklayıp sıfırlayabiliriz. E, yani offset world'e sadece ekleme yapınca, mesela yirmi ya şimdi yirmi üçe gönderdim. Offset world'üm sıfır. X de yirmi üçe gitti. Çok gitti dedim. Eksi beş geri gelsin dedim. Bakın on sekize geldi. Offset world'üm sıfıra geldi. Yani e, hem e, zaman kaybını önlüyor ve hatayı da önlüyor arkadaşlar offset world. E, bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar Select and Move'u. E, şimdi e, bir diğer şeyimiz ise butonumuz Select and Rotate arkadaşlar. Döndürme. E, Select and Move e, butonunun hemen yanında Select and Rotate var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, burada dönder, döndürme işlemlerini gerçekleştiriyor. Şu yeşile basıyorum mesela. Y ekseni boyunca döndürüyor arkadaşlar bize. Şu kırmızıya seçiyorum. X ekseni boyunca döndürüyor arkadaşlar. Ee, maviyi seçiyorum. Z ekseni boyunca döndürüyor arkadaşlar. Bunu bir de buradan da döndürebiliriz. Ee, gene şöyle çoğaltıp azaltabiliriz. Ee, gene sıfırlayabiliriz aynı şekilde arkadaşlar. Döndürme işlemini de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de ben bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, iki şeyden hatta. Şimdi e, objemiz burada, biz objenin öbür tarafını görmek istiyoruz ya, bu şekilde kesinlikle gidemiyoruz. Alt mouse üç aynı anda basılı tutup objenizin etrafında dönebilirsiniz arkadaşlar. E, mouse üç tekerlek oluyor. Şöyle mouse, e, objenin etrafında dönebilirsiniz. Alt mouse üç ile. Şimdi bir diğer bahsetmek istediğim şey, buradaki ölçülerin santimetre, metre veya milimetre olduğunu e, nereden bakacağız, nasıl ayarlayacağız değiştirmek istersek. E, Customize var arkadaşlar burada. Burada Unit Setup var. Ona basarsanız genellikle Generic Units olarak geliyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Şöyle metrikten e, santimetre kullanıyorum ben genelde arkadaşlar. Santimetreyi seçip ok derseniz e, şurada gördüğünüz gibi santimetre olarak değişti arkadaşlar e, e, konumu. Şimdi bir diğer e, özelliğimiz arkadaşlar, R kısa yol tuşuyla kullandığımız, e, hatta şurada da göstereyim arkadaşlar, e, scale arkadaşlar. Bu e, araçların boyutunu e, küçültüp büyütüyor. Bakın şöyle uzattı, kısalttı, genişletiyor. Yani bu e, Herhangi bir e, nesneyi herhangi bir yönde büyütüp küçültmek istiyorsanız arkadaşlar R tuşuna basabilirsiniz. Şurada fark ettiyseniz bunun yanında küçük bir ok var. Diğerlerinde yoktu. Bu buraya mouse sol tıkla basılı tutarsanız arkadaşlar diğer özelliklerinin de olduğunu görürsünüz. Yani bu diyor ki benim başka e, özelliklerim de var. Örneğin şu ikinciyi seçtim. Bakalım. Bakın. E, bu bu işe yarıyordu. Boyunu geliştiriyordu dedik. Şimdi ikinciyi seçtik arkadaşlar. Bakın büyütüyorum. Komple boydan büyüyüp küçülüyor arkadaşlar. Yani diğerinde bakın şöyle komple de büyütüp küçültebiliyorum. Diğeri sadece bir yöndeydi. Bu iki yönde değiştiriyor. Bakalım şu üçüncü ne yapıyormuş. Üçüncü direktmen nereden tutarsanız tutun. Mesela Z'de tuttum, Z yönüne göre ayarlıyor. E, X'te tuttum, X yönüne göre ayarlıyor. Y'de tuttum, Y yönüne göre ayarlıyor arkadaşlar şeklinizi. Yani şekilde bir e, orantısızlık e, olmasını önlüyor arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar bunu da hallettik. Bir diğer e, kullanacağımız şey Select by Name. Şu seçim aracının hemen yanında arkadaşlar. Bak ona tıklayınca şöyle bir ekran karşımıza geliyor. Bu ekran sahnemizde bulunan diğer e, objeleri, örneğin şöyle birkaç şey çizelim arkadaşlar. Sahnede e, çeşitlilik e, olsun. Şimdi bakın sahnemizde üç tane nesne var. E, Select by Name'e geçiyorum. üç nesneyi de bana sıraladı. Şuradan bakın görünürlüğünü kaybediyorum. Mesela iç içe nesneler. Ben şöyle gelip tıklıyorum arkadaşlar. Nesnelerimi kaybedebiliyorum. Yani bu özellik karmaşık projelerde sıklıkla kullandığımız bir özellik arkadaşlar. Çünkü yani iç içe belki yirmi otuz parça şey var. Biz onları şöyle kullanmak istediğimizi sadece görüyoruz. Örneğin ben Torus'u kullanmak istiyorum arkadaşlar. Box ve silindiri yok ettim. Gördüğünüz gibi sadece torus var karşımda ve onun üzerinde işlem yapabilirim. Yani bu iç içe şeylerde, projelerde oldukça kolaylık sağlıyor. Tabi buradan da yapabiliriz arkadaşlar. Buraya da geldiğini unutmayalım. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz şekillerin aynısı burada da var. Görüyorsunuz. Yani e, üç boyutlu, iki boyutlu çizimler, e, ışıklandırmalar, kameralar, aynı simgeler şu sol tarafta da var ve mavi şekilde. Peki bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Örneğin biz şimdi üç boyutlu bir, e, üç boyutlu şekiller çizdik. Basıyorum, üç boyutlu şekilleri yok ediyor burada. Bu, e, mesela birçok işlem yapıyoruz ya arkadaşlar. E, herhangi bir işlem üzerinde bir değişiklik yapmak istiyoruz. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Mesela, e, diyoruz ki sadece, e, üç boyutlu şekiller görünsün. Hemen diğerlerini şöyle deaktif ediyoruz. Sadece üç boyutlu şekiller görünüyor. E, veya shape'ler iki boyutlu şekilleri görmek istiyoruz, istemiyoruz veya ona tıklıyoruz. Yani burada, e, e, üç D Max bize her şeyin kolaylığını sağlıyor bir nebze de olsa arkadaşlar. E, karışık görülebilir demiştik ilk dersimizde de ama <clears throat> bize kolaylık sağlıyor. E, üç boyutlu, iki boyutlu çizimler arkadaşlar, ışıklandırmalar, kameralar, e, e, gibi gidiyor burası. E, zamanla tabi değineceğiz hepsine. Şimdilik üç boyutlu çizimleri anlattık. E, bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.